Saz hikayesi aslında benim çocukluğumdan beri vardı. Hani amcamda görmüştüm. O zamandan beri hevesim vardı ama ben İstanbul'da büyümeme rağmen köy gibi bir yerde büyüdük. Tabii bizim orada o zamanlar bağlama ya da öyle bir kurs falan zaten yoktu. Müzik dersinde tek çaldığımız şey flüt. Ama bu hevesim benim hiç geçmedi ya. Hem de hiç geçmedi. 30 yaşında bağlama kursuna gittim Komeyin, Kocaeli'nde. 3 ay kurs gördüm. Sonra işte dediler konser vereceğiz. Ben de konsere böyle bir 50-60 kişi falan gelir. Hani yakınlarımız falan gelecek diye. Karamürsel'deydi. Konser şeyine bir çıktık biz. O bağlamayı çalacağımız podyum mu denir artık. Oraya bir çıktık. Karşıya bir baktım ki 600-700 kişi var. Eyvah dedim. <laughs> Zaten hani işin gerçeği çalabildiğimiz 4 tane parça. 4 tane parça çalacağız. Daha ondan sonra olacak kafayı kaldırır mı? Bendeki hareket bu abi. Kafayı bir eğdim ben. Tabii o zaman evliyim. Şimdi diyor ki hani kafanı kaldır da diyor fotoğraf çekeceğim. Nereye kaldırıyorsun kafayı? Karşıda var 600-700 kişi. Nereye kaldırıyorsun? Hınca hınç dolu. Ben kafayı bir eğdim. Hoca bir başladı. Biz hemen paldır küldür çaldık çaldık. Bağlamayı şöyle aldım elime. <laughs> Paldır küldür ilk önce ben indim. <laughs> En son da bir de bendim yani. Hani öyle başladı. İyi ki de başlamış zaten. Bağlama çok farklı bir enstrüman ya. Hani tamam bütün enstrümanlar çok güzel bir enstrüman ama hepsinin yeri farklı ama bağlama çok çok farklı. Belki bizim genimizden, belki kanımızdan geliyor. Özümüz belki de. Ama bağlama gerçekten çok farklı. Hani siz bağlamadan ne istiyorsunuz? Bağlama size onu verebiliyor. Öyle bir özelliği var bağlamanın. Canınız sıkıldı, alıp eline çalabiliyorsun. Ya da keyfin var, gene çalabiliyorsun. Ya da derdin var, derdini bağlamanı anlatabiliyorsun. O sana derman olabiliyor. Bağlama o yüzden hani her çocuk, her insan, hatta çocuk demeyeyim ya, her insan bir enstrüman çalması gerekiyor. Çünkü enstrüman çalması demek o insanın merhametli olması demektir. Enstrüman insana gerçekten şey veriyor ya, böyle acıma duygusu veriyor. Hani insanlara anlama duygusu veriyor. Ama bağlama ile onların arasındaki bağlamanın farkı çok çok daha fazla. Bağlama çalan bir insan kötü olamaz. Eğer bir insan kötüyse eğer bağlama çalamaz. Bu 2 2 4. Hatta hiçbir enstrüman çalamaz. Öyle diyeyim.
Başladı 7 senedir tabii profesyonel olarak değil de amatör olarak çalıyorum. 3-5 sene bir ara verdiğim oldu. Yeniden elime aldım bağlamayı. O da iş, hayat, hani benim ilk önceki hedefim değildi. Ben bunu bir hobi olarak, bir zevk olarak çaldığım için ilk önceki hedefim değildi. Tamam, çocukluğumdan beri bir hevesim ama hevesim geçmiş de değil. Ama bir hedefim değildi. Hani bir bağlama ustası olmak gibi bir hedefim yoktu. Zaten olamazdım da. Çünkü 30 yaşında başlamışım. Çünkü bağlamada belli bir yere kadar çalar. Herkes çalar. Hatta herkes baksın internette. Hani bir abimiz var. Adamın elleri yok. Bağlama çalıyor. Bakın ölçmek gibi olmasın. Bu elleri yok yani. Bu elleri yok. Bu şekilde bağlama çalıyor. Hani eli öpülecek insanlardan birisi. Saz bambaşka. Ya şunun şu bam teli, tını, o bile insana yetiyor. İlk başlarda hatta bağlama çalarken insan sabırsız oluyor. Bayağı bir sabırsız oluyorsun. Mesela ben şimdi kursa başladığımız ilk ay bizde şeydi, notaları gösteriyorlar. Zaten ben notaları şeyde de anlamazdım. İlkokulda da. Notasyon okumasını bilmem ben. Tamam, notanın hangisi olduğunu biliyorsun. Bu la, bu sol falan biliyorsun ama onu bilmek kitap okumak gibi olması gerekiyor aslında çalarken. Hani ona adam bakıyor, direkt parmakları gidiyor. Orada işte parmak numaraları var. Bir parmak, birinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak boş. Sıfır diyor, boş. Atıyorum sol boş diyorsa orta tele vuruyorsun. Orta tele vuruyorsun ama ben onu o şekilde okuyamam. Hani o gerçekten yetenek isteyen bir şey. Bende de şu var. Bir şeyi çaldıktan sonra onun hani nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Onun sesi, parmağı, zaten parmak kendisi gidiyor. Onun sesi zaten kulağınıza ya da yanlış bir yerde notaya vurduğun zaman bu yarım ses dahi olsa mesela şu seste bile fark ediyorsunuz. Zamanla oluyor. Ama işte insanoğlunun zaten geninde var sabırsızlık ya. Tabii biz başladık. Ben hemen başladım notalara bakma. İşte hocam biz ne zaman başlayacağız? Hoca bize şey öğretiyor. Uzun ince bir yolda mı? O onu çalmamızı istiyor. Ben ayrıyetten hani en kolay çalabileceğim parça ne? Ben bir bağlamada bir parça çalmam lazım. Sabırsızım çünkü. İlk parçamda odam kireç tutmuyordu. Ve hani onun aslında notaları benim çaldığım gibi değil. Ben eksik notalı çalıyorum ama <clears throat> o zamanlar tabii elim yavaş olduğu için hatta şu şekilde çalıyordum onu.
Tabii bunun peşine bunu çaldıktan sonra herkes seni bir bağlama ustası zannediyor. Herkes diyor ondan sonra işte şu parçayı çalsana, bu parçayı çalsana. Repertuarda yok. Hatta bununla ilgili bizim güzel bir anımız var. Ali Osman diye bir arkadaşımız vardı. Üniversiteye gidiyordu. Zaten bağlama kursunda 3. yaşlı insan bendim. Diğerlerinin hepsi gençti. Ali Osman, bende de tabii biraz bir delilik var. Abi bağlamalarla aşağı inelim mi? Çaldığımız 2 tane parça. Daha kursun 2. ayındayız. 2 tane parça çalıyoruz. Ya da 2,5 ay falan olmuştu. 2 tane parça çalıyoruz. İndik aşağı sahile. Sahilde çıkarttık bağlamaları. Bir tanesi tabii ki birisi bu. O zamanlar diğeri de sanırsam ki şeydi, nem kaldıydı. O da biz tabii ki indik sahile. 2 tane parça var. Teyzenin bir tanesi geldi. 5 lira para çıkardı. Oğlum dedi şu parçayı çalar mısınız? <laughs> Teyze dedik biz çalmayı bilmiyoruz. Tabii o anda da bir tane amca gelmişti. Dedi ki bağlamayı bir alabilir miyim dedi. Adam eline bağlamayı bir aldı. Adam kara düzen çalıyor. Notasız çalıyor adam. Kulaktan. Adam bağlamayı ama okutuyor. O kadar güzel çalıyor ki. Tabii bizim etrafımız doldu. Sonra tabii adam çaldı çaldı. Bütün milleti topladı. Adam bağlamayı elimize verdi bizim. Bütün millet bize bakıyor. <laughs> Dedim Ali Osman hadi dedim bağlamaları kılıfına koyalım biz buradan kaçalım. <laughs> Biz tabii oradan kaçtık, daha ondan sonra daha sahile de inip de bağlama çalmadık.
Şimdi <clears throat> bir de tezene aslında ben şu anda yanlış parmakla tutuyorum. O da mecburiyetten kaynaklanıyor. Parmak ameliyatlı olduğu için orta parmakla tuttuğumdan dolayı bazen notalara vuramamış oluyorum. Yani bağlama aslında hem bir eğlence hem de ortak. Arkadaş, dost.
Orası karıştı bak, olmadı.
Her insan başta dediğim gibi bir enstrüman çalsın. Hani bu teneke dahi olsa çalsın. Çalsın ki dünyayı insanlık sarsın.